Copoint Design'dan herkese merhaba. Bugün Hatay Arsuz'da tasarlanan Arsuz Villa projemizin iç mimari tasarımını ekip olarak değerlendireceğiz. İyi seyirler.
Herkese merhaba. Bugün sizlere Hatay Arsuz'da ekibimizle tasarlamış olduğumuz evin iç mimari detaylarından takım lideri olarak bahsedeceğim. Projemizin detaylı anlatımı için mimari sunumu izleyebilirsiniz. İki katlı yapımız modern lüks konseptiyle tasarlandı. İç mekanda doğal renk paletleri ve modern klasik mobilyalarla lüks ve sade bir yaşam hedeflendi. Giriş katında antre ile başlayan koridor boyunca mutfak ve salon yer alıyor. Birinci kata merdivenle çıkabileceğimiz alanı görüyoruz. Sağ tarafta kat WC'si, devamında misafir yatak odası, banyosu ve bir de dışarıdan ulaşabilen bir teknik odamız yer alıyor. Üst kata geldiğimizde ebeveyn yatak odası, giyinme alanı, ebeveyn banyosu ve sauna alanı ile bütünleşmiş bir alan olarak ebeveyn yatak odamızı kurguladık. Devamında bir çalışma odası ve çocuk odası tasarlandı. Bu çocuk odası ve çalışma odası aynı metraja sahip, aynı özelliklere sahip. Çünkü şu an müşterimizin çocukları bir arada kalabiliyor ve sonrasında çocukların odalarını ayırmayı düşünüyor müşterimiz. Buna entegre olabilecek daha modüler bir tasarım yaptık. Buradaki dolabı buraya alıp yatağı buraya, bu kısma iki nolu alanı aldığımız zaman aynı şekilde çözümlenmiş iki oda elde etmiş olmaya müsait bir alan tasarlandı. Daha sonrasında bu çocuk odalarını kullanabileceği bir genel banyo tasarlandı ve koridorun sonunda bir çamaşır odası kurgulandı. Salon kısmı geniş bir oturum alanına sahip. Bu geniş oturum alanında hem oturum alanı hem de yemek alanı aynı anda kurgulandı. Yemek alanının üstünde bir dinlenme alanı kurgulandı. TV ünitesi müşterimizin isteği üzerine hemen yanında açılır kapanır bir hazırlama köşesiyle entegre edildi. Salon duvarlarında seramik kaplamalar, antresit panellere yer verildi ve bu şekilde tasarım zenginleştirilmiş oldu. Merdiven alanını görüyoruz. Asma katta bulunan dinlenme alanı eşsiz deniz manzarası ve bahçe manzarasının keyfini çıkarmak için ideal bir nokta olarak düşünüldü. Bunun için burada bir küçük dinlenme alanı ve TV ünitemizin yan kısmında küçük bir kitaplık alanı tasarlandı. Mutfakta boy dolaplar tasarlanarak depolama alanları arttırıldı. Ortasında oturma alanlarında bulunduğu bir ada tezgah kurgulandı. Ahşap, antresit ve granitin bir arada bulunduğu dikkat çekici bir tasarım elde edildi. Zemin katta tuvalette koyu seramikler tercih edilerek banyo tasarımı da zenginleştirildi. Misafir odası ve banyosunda evin genel konseptine uygun ancak daha sade tasarım yapıldı. Şu şekilde gösterebilirim.
Banyosu da yine aynı şekilde evin konseptine uygun bir şekilde tasarlandı. Üst kata geldiğimizde ebeveyn yatak odası yine sade ve özgün bir tasarıma sahip. Yatak başında ahşap ve sade renkli çıtalar kullanılarak bu tasarım desteklendi. Giyinme alanındaki dolap alanını arttırmak için planda da göreceğimiz gibi yatağın olduğu kısma kadar uzatıldı. Ancak yatakla göz mesafesi kurulacak kısımlar daha kapalı alanlar olarak kurgulandı. Banyoya geldiğimizde yine evin genel konseptine uygun antrasit seramiklere yer verildi. Mümkün olduğunca bunun dışında sade detaylara yer verildi. Banyoda aynı zamanda saunaya geçiş yapılabilen entegre bir tasarım yapıldı. Bu müşterimizin özel isteğiydi. Ebeveyn yatak odasında kullanabilecekleri bir sauna istiyorlardı. Sauna tasarımımız bu şekilde. Çocuk odalarına geldiğimizde çocuk odası ve çalışma odası yan yana tasarlanmıştı. Daha önceden de bahsettiğim durumdan kaynaklı daha entegre olabilecek, sonrasında değişime daha uygun, yapısal çok tasarımın olmadığı bir tasarım yapıldı yatak başlarında. Giyinme odaları ve çalışma odaları yan tarafta tasarlandığı için burada daha çok dinlenme alanları ve kitap okuma alanları, küçük depolama birimleri tasarlandı. Müşterimizin çocukları kız çocuğu olduğu için daha pembe tonlarına yer verildi. Burada da daha önce bahsettiğimiz çalışma alanı ve giysi dolaplarının olduğu yer. Bu genel banyoda yine evin bütün ıslak hacimlerindekine benzer bir renk paletiyle kurgulandı. Bunun dışında ekstra olarak ahşap çıtalamalara yer verilerek biraz daha farklılaştırıldı. Son olarak da çamaşır odasına yer verdik. Çamaşır odasında daha çok sade ve ahşap kapaklara yer verildi. Depolama alanları da ihtiyaçlara uygun olarak çözümlendi. Proje ile ilgili anlatacaklarım genel olarak bu kadardı. Yorum ve önerilerinizi alabilirim.
Teşekkürler İlknur Hanım. Projeye baktığımızda iç mimari tasarım olarak aslında bence benim daha çok dikkatimi çeken 3 tane mekan oldu. Bu mekanlar salon, mutfak ve ebeveyn banyosu olarak görüyorum. Salonda eve girmiş olduğumuz zaman direkt ulaşabildiğimiz yerde galeri boşlukla beraber bir salon tasarımı, yani yüksek tavan tasarımıyla bu evin ihtişamını daha net bir şekilde anlayabiliyoruz. Tabii bu ihtişamı anlarken de seramiklerle ve kullanılan malzemelerle de desteklediğimizi düşünüyorum. Özellikle dikey vurgularla yapmış olduğumuz malzemeler bize bu ihtişamı daha iyi hissettirebiliyor. Yani ben bu evde muhtemelen en keyif alacağım yer bu salonda oturmak olacaktır. Çünkü çevresi peyzajla bütünleşik, işte yüksek tavana kadar uzanan pencereler, açıklıklar, buradaki rahat hava muhtemelen dediğim gibi en keyifli yer olarak bize salonu oluşturacaktır. Diğer devam ettiğimizde mutfakta tabii evin genelinde kullanmış olduğumuz renk tonlarını mutfakta da görüyoruz. Daha doğrusu bütün mekanlarda aynı renk tonlarını veya aynı malzemeler üzerine yoğunlaşmışız. Bu Bir yerden tutarlı bir tasarım olduğunu da gösteriyor. Mutfak evet güzel, ferah. Sadece mutfakta eleştirim olarak acaba buzdolabı ve bulaşık makinesini de ankastre olarak tasarlayabilir miydik? Oradaki yan taraftaki yani ahşap dokulu malzemeyle saklayabilir miydik? Kapaklarını o şekilde tasarlanabilir miydi diye düşünüyorum. Muhtemelen daha iyi olurdu, daha iyi hissederdim diye düşünüyorum. Devam ettiğimizde genelde diğer odalarda biraz daha sade bir tasarım dili kullanmışız. Yani sade tonlara, işte daha az malzemelere, yormayacak malzemelere gitmişiz. Onun haricinde ebeveyn odasına geçtiğimiz zaman bence daha dolu bir tasarım görüyoruz buradaki oda tasarımı olarak. Ve evin içerisinde de iyi hissettiğim noktalardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Yani buradaki yatak odası, yatak odasından giyinme odasına geçip oradan banyoya ve sauna alanına ulaştığımız sirkülasyon alanındaki tasarım bana gayet iyi hissettirdi. Yani buradaki kendi hem banyo tasarımının iç dizaynı hem de sauna ile beraber buradaki ahşap tonuyla bütünleşik olması iyi geldiğini söyleyebilirim. Genel olarak benim yorumlarım bu şekilde. Şimdi yorumlarını almak için sözü Nazlı Hanım'a bırakıyorum.
İlknur Hanım, sizin ve ekibinizin eline emeğine sağlık. Genel olarak konsepti beğendiğimi söyleyebilirim. Mimariyle çok bütünleşik bir tasarım yapılmış. Birkaç noktada gözüme çarpan detaylar oldu. Özellikle salon alanında bu tarz galeri boşluklu ve uzun pencereli alanlarda kısa perdeler kullanmak yerine daha yukarıdan aşağı doğru inen perdelerin çok daha yakıştığını düşünüyorum. Bu tarzda kullanım çok uygun ama benim kendi görüşüme göre yukarıdan aşağı doğru indiği zaman o galeri boşluğunu, ihtişamını daha iyi anlayabiliyoruz. Bununla birlikte misafir odasının sadeliği. Evet, müşterimiz misafir odasında çok fazla tasarıma girmek istememiştir. Çok haklıdır ama yine de genel konseptte her yerde tasarım görürken bir anda bir odaya girip burada o boşluğa düşmek bana iyi hissettirmedi. Biraz olsun sade ama daha dokunulmuş detaylar düşünülebilirdi diye düşünüyorum. Hani iki tane tablo asıp geçmek yerine daha tatlı belki aydınlatmalarla, belki bir duvar kağıdıyla, belki boyayla çok tatlı bir tasarım yapılabilirdi burada. Aynı şey çocuk odaları için de geçerli. Çocuk odalarında ne kadar eliniz biraz bağlı olsa da daha iyi bir tasarım yapılabilirdi diye düşünüyorum. Özellikle bu açıda gördüğümüz gibi karşımızda yatak başına yapılan tasarımla sol taraftaki yapılan tasarımı birbiriyle bağdaştıramıyorum. Evet, burası sonradan değişebilecek bir oda ama ona göre bir tasarım yine yapılabilirdi. Özellikle yatakların bu evle hiçbir alakası olmadığını düşünüyorum. Genel olarak modern ve küçük ara ara da luxury görüyoruz. Ama burada bir bakıyorum boheme doğru kayıyoruz yataklarda. Daha modern bir yatak seçimi yapılabilirdi diye düşünüyorum. Genel olarak ama konseptinizi ve projenin bütün mekanlarını çok beğendiğimi söyleyebilirim. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Yorumlarını almak için sözü iç mimarımız Şeyma Hanım'a bırakıyorum.
İlknur Hanım, ekibinizin ve sizin ellerinize sağlık. Ben de genel olarak tüm konsepti çok beğendiğimi söyleyebilirim. Evdeki renk geçişlerini özellikle koyu tonlara geçerken bile her yerde o geçişin vurgulandığını, işte merdiven basamakları, kapılar vesaire, banyolar vurgulandığını görebiliyoruz. Fakat ben koyu renklerin aslında biraz daha dar alanlarda kullanılmasını biraz boğucu bulduğumu söyleyebilirim. Yani bunlar aslında küçük mekanlar, banyolar özellikle. Bu tarz küçük mekanlarda koyu tonlar biraz daha boğucu duruyor gibi geliyor bana açıkçası. Onun dışında salonda bir eleştirim olacak, küçük bir eleştirim olacak. Bu içecek hazırlama alanındaki masanın dışarı taşan kısmı biraz beni rahatsız etti. Bir de o şişelerin aslında biraz daha erişilebilir yüksekliğin de üstünde olduğunu düşünüyorum. Biraz daha alçakta ve daha standart bir yükseklikte olsaydı ve o masanın derinliğiyle bütünleşseydi belki gözümüze batmazdı diye düşünüyorum. Aynı şekilde ben de odalardaki, özellikle çocuk odasındaki o renk geçişlerini eleştirmek istiyorum. Çünkü aslında evde çok fazla güzel geçişler yakalanmışken burada çok keskin ve daha doygun tonların kullanılmış olması biraz beni de rahatsız etti. Bir de son olarak çamaşır odasındaki renkli dolap biraz rahatsız edici. Burada da muhtemelen yüksekliklerden dolayı renk geçişinin yüksekliği belki yanlış bir yerde kullanıldı, kapak yüksekliği. Bir de genel olarak yorumum, çok modern bir evdeyken kapıların çıtalı kapı kullanılıyor olması biraz klasiğe kaçmış ve onu biraz çok uyumlu bulamadığımı söyleyebilirim. Ama evdeki en keyifli alanlardan bir tanesi de merdivende oturma alanı yapılmış. Seyir için özellikle keyifli bir alan oluşturulmuş. Bunu çok beğendim ben de. Eminim çok keyifli ve güzel bir atmosfer yaratacaktır. Ellerinize sağlık.
Şimdi yorumlarımızı cevaplaması için sözü tekrardan İlknur Hanım'a bırakıyorum.
Öneri ve yorumlarınız için teşekkür ederim. Öncelikle Türker Bey'in ankastre dolap için olan yorumuna hemen bir cevap vereyim. Şöyle, aslında burada biz dolabı kapattık ancak bu biraz daha derin dondurucu olduğu için ankastre yapamadık. Çünkü maliyeti çok fazla uçuruyordu. Onun için biz de ankastre derin dondurucu yerine normal bir derin dondurucu kullanmayı öngördük. Müşterimiz de bu şekilde daha uygun buldu. Nazlı Hanım'ın salondaki perde önerisi konusunda haklı olabilirsiniz. Bunu değerlendirebiliriz. Boydan perdeler daha ihtişamlı ve daha iyi durabilir. Kullanım olarak da daha bağlayıcı olabilir. Misafir odasının sadeliği, müşterimizden aldığımız talep doğrultusunda misafir odası ile ilgili çok bir talebi olmadığını, mümkün olduğunca sade kullanmak istediğini, aslında hiç çok bir detay belirtmediği için biz de daha sade bir tasarıma gittik. Dediğiniz gibi küçük dokunuşlarla zenginleştirilebilirdi. Çocuk odalarına geldiğimiz zaman çocuk odaları ile ilgili genel bir yorum var. Bu konuda haklı olabilirsiniz. Çocuk odalarını tekrardan gözden geçirebiliriz. Biraz daha birbirine bağlayan, daha sade, daha yine aynı şekilde entegre olabilecek bir tasarım gerçekleştirilebilir. Şeyma Hanım, sizin koyu tonların işte ıslak hacimlerde daha çok dar alanlarda kullanılmasıyla ilgili yorumlarınıza katılıyoruz. Biz de tasarım esnasında aslında bunları görüşmüştük tasarım yaparken iç mimarımızla. Ancak müşterimizin bu özel isteği, yani hani onun zevki doğrultusunda ilerlediğimiz bir süreç oldu. Özellikle kat WC'miz daha dar, daha küçük olduğu için açık bir tasarım yapmıştık aslında en başında, sürecin en başında. Ancak müşterimiz orada da antresit bir tasarım istediğini belirttiği için genel olarak yani şu küçük alanda da yine aynı şekilde antresit seramik, yani koyu seramikler kullanımına yer verildi. Salona gelecek olursak, salon konusunda dediğiniz öneriler çok daha proje tasarımı daha iyi noktaya getireceğini düşünüyorum ben de. Daha çok bu TV ünitesiyle aynı hizada bitirilme mevzusu ve daha çok entegre olma mevzusu konusunda haklısınız. Bu kısımları düzenleyebiliriz. Şişeleri de daha erişilebilir hale getirebiliriz aslında. Bu şekilde yeniden kurgulanabilir. Çamaşır odasının dolap kapağı renkleri konusuna gelecek olursak, bu konuda haklı olabilirsiniz. Belki de tutturduğumuz oranla ilgili bir sorun olabilir. Başka bir şey tutup hani bu renklendirmeyi işte daha üst kısımlarda kullanabilirdik. Bu şekilde düşünülebilir, tasarlanabilir. Önerileriniz için teşekkür ederiz.
Teşekkürler İlknur Hanım. Arsuz Villa projemizin iç mimari değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Sizler de projemize ilgili görüşlerinizi yorum yaparak bizlere iletebilirsiniz. Bir sonraki proje değerlendirmelerinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.